Kokmuyor bu arada. Rol de hepsi. Buradaki tüm kelebeklerden daha güzel. Ucuz muydu öyle? Değer mi bilmiyorum. Hiçbir kelebek de konmadı. İçerideyiz. Belki. Ay ben hala kimle gazoz içtiysem bunu içen hatırlayan biri söylerse.
Ben de içmedim. Bak bak. Çok iyi abi.
Oo.
Bayağı bak burayı ben çok
Bir önündeki. Bak da.
Ha, gri gibi.
Evet. Şekil olarak çok güzel. Çok iyi duruyor.
Sedef'i de zorbalıyorum ama Sedef şiddet uyguluyor bana.
Arkadaşlar. Hastayım.
Ay
Şeye gidiyoruz. Şehir.
Şey işte anlarsınız.
Mevlana'yı gezeceğiz. Hiç gezmemişiz gibi.
Mevlana'ya gideceğiz. Alaaddin Camii'ye gideceğiz. Karatay Medresesi'ne gideceğiz. Sille'ye gideceğiz. Kelebek Bahçesi'ne gideceğiz. Hiç gezmemişiz.
Orası Kelebekler Vadisi diye geçiyordu.
Tropikal Kelebek Bahçesi değil mi arkadaşım?
Biz Kelebekler Vadisi diyoruz. Bu bugünden sonra ayrı bir video olabilir. Bu videonun en son kısmı olabilir. Videonun uzunluğuna bağlı. O yüzden yeni bir videoysa hepinize merhaba.
Çekeceksin kendini.
Değilse
Sille'ye gideceğiz abi.
işte gittik ya.
Gitmedik mi oraya? Meram'a gittik.
Yok, Sille'ye barajına gittik biz.
Kimle gittiniz?
Piknik yaptık ya. Kimle gittin mi?
Sille miydi orası? Aa. Nerede oturduk Mevlana?
Mevlana'nın işte oradaki gazozcunun önünde böyle oturulacak yerler var.
Hayır ya.
Neyse, ikimiz de hafıza kaybı yaşıyoruz. Ben kimle gazoz içtiysem bunu içen hatırlayan biri söylerse memnun olurum.
Ben de içmedim. Fotoğraf illaki olurdu biliyor musun?
Çünkü ilk gittiğim mavili bir şey içmiştim ya.
Ne içtin peki? Hayır, hayatımda geçen içtiğim jüs hariç.
Neyse. Kim benimle gazoz içtiyse açıklasın hemen.
Neyse işte bu kadar.
Çünkü ben de hatırlamıyorum.
Ben de içmediği kesin.
Otobüs hareket etti. Bu bir mucize olabilir şu an. Çünkü hareket etmeyecek gibi gelmişti. Nereye gidiyoruz? Önce Mevlana'ya gidiyormuşuz ve öğrenci kimliğimi unuttum. Beni öğrenci sanmayabilirler. Ve Ve gene şey değilmiş bu arada yani. Ben daha küçük küçük insanlarla.
Küçükler çok büyük olabilir miyiz?
Arada fark edilmeyiz değil mi?
Yok ya.
O kadar fark edilmeyiz bence.
Küçük duruyoruz zaten.
Evet yani 18 zaten gerçek yaşlarımız 19, 18, 17 falan duruyoruzdur bence.
Gerçek yaşlarımız o zaman şu an.
Evet yani. En son ilkokulda böyle gelmiştim. Çok heyecanlı.
El ele tutuşalım mı?
Evet.
Ver.
Defa gelenler 1, 2, 3, 4. Aa, çok güzel. Tamam. Şimdi şöyle ilk defa gelenler için burası farklı bir yer olacak ama birçok kez gelenler için de çok farklı ayrılacaksınız buradan. Dünyaya geldik. Burada bir istiridye, midye var. Midyenin içindeki bir inci tanesi gibi dünyaya geldiniz. Aşk kapıyı çaldı. Tak tak tak.
Hala öyle bir şey var.
Kelebekler uçuştu, kalp çarptı. Aşık oldunuz, evlendiniz. İki kişi oldunuz. O aşktan çoğaldınız.
Aa, sonra evlendim.
Üç kişi oldunuz en az.
Bunu ben sana anlatmıştım.
O kişi evden uçtu, iki kişi kaldınız ve terk ediş tek başına. Bu dünyaya tek başına geliyorsunuz, tek başınıza gidiyorsunuz. Ne eş ne çocuk, hiçbir şey önemli değil. Nereden geldim, nereye gideceğim? Nasıl geldim, nasıl gideceğim? İnci tanesi geldim, çiçek bahçesi gideceğim. Gidebilirsin. Herkes bir çiçek bahçesi olarak gidebilir. Nedir? Okumak, eğitim şart. Güzel okumak. Bazen de meydan okumak. Çünkü ikra, oku dediği olay sadece kelimeleri, harfleri birleştirmek değil. Bildiğini devam ettirmek. Çiçek bahçesi sizin eğitiminiz. Mevlana'ya sormuşlar, yüzlerce kitap okudun, bize bir özet geç, hayatta ne öğrendin? Haddimi demiş. Ne kadar çok okursanız işte o zaman haddinizi öğreniyorsunuz. Haddinizi öğrendiğiniz an aslında bir hiç olduğunuzun farkına varıyorsunuz. Hiç olduğunuzun farkına vardığınız anda tamamlanmış oluyorsunuz.
Şimdi seveyim mi? İzin var mı?
Yok. Alo. Niye? Kadın yok. Nasıl saklanıyor? Saçmalama.
Mevlana'nın içindeyiz. Şuradaki avizeyi çok beğendim. Ve taşları mavi, yeşil.
İsimler ifşalanıyor şu an buradakilerin.
Yapılardan ziyade savaş, askeri alanda gelişme ya da orduyu kuvvetlendirme çabaları nedeniyle o dönemlerde biraz yapılar geliştirilemiyor ya da uzun sürebiliyor. Çünkü güç lazım yani erkek gücü lazım. Burada inşaatlarda çalıştırılacak bir kitle lazım.
Lisede full zaten buraya geliyorduk namaz kılmak için, rahat oluyordu diye. Lisem de şurada zaten. Yani Konya'yı rehberle gezmek ne kadar şey yani
Konyalı olarak doğru senin için. Ama bilmeyen insanlar.
değişik geldi bana. Turistmişim gibi hissediyorum şu an. Hissediyorum şu an. İçeriye girebilirsiniz dedi. 1000 defa girmişimdir. Camiye gezildi. İşte şimdi çıktık şeye gidiyoruz. Karatay Medresesi'ne. Oraya hiç girmemiştim bu arada.
Orası tamam ya.
Orası kapalıydı biz gittiğimizde. Çok fazla güneş geliyor. Medreseyi gezdik. Şu an çıkıyorlar. Bu kadar. <laughs> Anlatabileceğim bir şey yok. <coughs> Çok hastayım bu arada. Cidden boğazım çok kötü ağrıyor. Parmaklamışım lens anasını. Ben de diyorum niye bulanık çekiyor bunu? Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Size sileyim.
Şimdi kiliseye geldik ve ilk defa geliyorum. İlk defa kiliseye geliyorum. İkincisi olarak Sille'deki kiliseye de ilk defa geliyorum. Genel olarak bu yapılardaki kubbe kısmında olan çizimlere bayılıyorum.
Çok büyük yiyemedi galiba, parçaladım ben. Ama hepsini yer mi bilmiyorum.
Selçuklu gençliğin ikramı. Haberin olsun. Çok acıklı söylüyorsun abla ya. Ay ben hala bir gözümü kapatarak çekiyorum. Çok alışkanlık olmuş, şöyleyim. Hani gördüğüm bir şey de yok. Neyse, Kelebekler Vadisi mi, bahçesi mi, tropikal bir şeye geldik. Buraya gireceğiz şimdi. Belli bir vaktimiz vardı. Yemek sipariş verdik, gelmedi. Paket yaptık. Şeyde yedik. Kötüydü. Şey olarak.
Biraz şimdi de birazdan.
Arabada giderken yağlı geldi. Bir şey oldu ya.
Bence bizi almayacaklar. Çünkü bilgimiz yok deyip durdular.
Hiç girmedim dedim ya şimdi.
Şansına işte. Allah. Şansa
İçerideyiz. Üst üste konuyorsunuz. Üst üste konuyorsunuz. Bence oradaki ölmüş. Ölü kelebek çekiyorlar. Buradaki tüm kelebeklerden daha güzel. Abi konar mısın? Boşuna mı geldim ben buraya? Başıma falan konamaz mısınız? Lütfen. Abi duracağım burada. Konar mısınız ya? O kadar sakin bekliyorum ki. Bir tane kelebek konmadı ya. Bu da onların ayıbı.
Konmadı.
Hay anasını ya. Yeni arkadaş edindik. Halkla ilişkiler birinci sınıf iletişimde görürseniz selam verin. Benim korumam altında.
Vermezseniz.
Geziyoruz ve çok güzel fotoğraf çekilecek alanlar var. Ama çok sıcak yani. Parlıyoruz bakarsanız zaten. Benim yanaklar bayağı parlıyor şu an. Bir tane hala kelebek konmadı.
Konmayacak ki. Bence konmayacak.
Başınızda kelebek var. Çok iyi duruyor. Rüzgarın içerisi çok sıcaktı, dışarısı da rüzgarlı. Allah'ım ya Rabbim, bu rüzgar ne? Öğrenci 150 lira, normal vatandaş 500 müydü öyle? Değer mi bilmiyorum. Hiçbir kelebek de konmadı. Para verip girseydim de konmasaydı daha çok üzülürdüm muhtemelen. O yüzden sıkıntı yok. Gördünüz zaten burada ki bir defalık gelinir gelinirse de. Neyse şimdi gidiyoruz. Bundan sonra ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız muhtemelen. CHP'li Rüzgar hala saçımı açmaya çalışıyor. Günaydın. Sabah oldu maalesef.
Günaydın ya, öğlen oldu.
Merve'nin yurdunun önüne geldik. İfşalayayım mı yurdunu <laughs> sanki?
Hayır, ben görünebilirim ama.
Abdü gelecekmiş buraya. Onu bekleyelim dedik. Oturuyoruz.
Araba.
Rengi mi?
Hı-hı.
Evet, çok güzel.
Bizim arabanın yeni versiyonu.
Şuradaki de iyiymiş araba olarak. Taksinin bir önündeki. Bak da.
Ya gri gibi mi?
Evet. Şekil olarak çok güzel.
Ne füme gibi.
Bak şekli güzel.
Şekli mi? Hayır ya. Sevmedim. Ne bu?
Bilmiyorum. Arabaları beğenmemiz bittiyse. Abdü'yü bekliyoruz. Derse gideceğim, bu kadar. Bugünün çok bir...
Bu ne videosu? Günlük mü haftalık?
Bu hangi videonun devamı bilmiyorum ya da hangi videonun başlangıcı onu da bilmiyorum. Ama muhtemelen Konya'yı gezdikten sonraki gündür bugün. Teşekkür ederim.
Güzel değil ama sana layık. Aa şu daha iyi.
Allah'ım.
Evet dersen.
Evet. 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 Kokmuyor bu arada. Rol de hepsi.
Keşke mikrofon olsaydı.
Aa, çekeceğim.
Selamun aleyküm rahmetullah ve berekatuhu.
Aleykümselam. Bu enerji nerede?
Aleykümselam.
Bu ne?
Açır. Bunun hatta dolması yapılıyor.
Turşusu da yapılıyor.
Ha, dolması da yapılıyor bizde.
Ben içmiyorum ama.
Sansür.
Alacağım ya.
Arkadaşlar bugün Sedefgil'le uzun zamandır görüşmedik. Niye? Çünkü ben yurttan çıkmıyorum. Ağzımın içine sok. Biz mikrofonu ağzımızın içine sokmayı çok seviyoruz değil mi Sedef?
Evet. Abdü bayılır.
Neyse uzun zamandır görüşmüyoruz. Niye? Çünkü ben yurttan çıkmıyorum ama bunlar yurttan çıktığımı iddia ediyorlar. Sadece bir gün çıktım.
Aldatıyor bizi başkalarıyla.
Yalan iftira. Vallahi lazım yurttan çıkmıyorum.
Fotoğraf paylaştı, oradan gördük.
Siz de varsınız.
Olabilir. Olabilir.
Bütün gün yurttayım. En çok dupumun içinde ne vardı? Yurt vardı.
Evet. Gibi.
Hatırlamıyorum.
Yani.
Yurdu paylaştım çünkü depresyondayım. 3-5 aydır. İntihar edeceğim. Allah korusun. Estağfurullah, estağfurullah.
Yalan konuşmasın.
Doğru, ben doğru konuşurum.
Allah aşkına biriniz sirkeyle alsın.
Merve'yi de bu aralar çok zorbalıyorum.
Bu benim kaderim.
İnsan sevdiğini zorbalarmış.
Evet.
Sedef'i de zorbalıyorum ama Sedef şiddet uyguluyor bana.
Zorbalamak.
Benim dilimde zorbalığın karşılığı bu.
Konuşa da bilse keşke.
Evet.
<laughs>
Dün full Türkmence konuştuğum için şu an Türkçeyi cevap vereceğim. Türkmence geliyor aklıma, o yüzden cevap veremiyorum. Merve'nin işine bakar mısınız?
Çek kardeşim bir dakika. Kusura bakmayın.
Kolay getir İshak.
Bu rezil yüzünden markette
Beni çekmiyorsun.
Git bir tane alıp gel. Seni çekiyorum.
Almayacağım zaten. Gönülsüz aldığım için böyle oldu.
Web tasarım dersi için açıldı, düzenlendi diyelim.
Merhaba. Günleri kapatmayı unuttuğumu fark ettim. Yani konuşmaya alışmaya çalışıyorum ve günleri başlıyorum ama kapatmayı unutuyorum. Neyse bugün çok bir şey yapmadık. Dersim falan vardı. Site yapmayı öğrendik. Ya öğreniyoruz. O kadar basit ki hani internetin ilk kurulduğu yıllardaki siteler gibi siteler kuruyoruz şu an. Size de gösteririm isterseniz. Yani muhtemelen gösteririm. Biraz önce şuradan kaldırmaya çıktım.
Çok saçma bir şekilde çıktım. Yani bunu anlatıyorum şu an. Anlatacağım yani. Niye anlatmayayım? Benim kanalım. İstediğim bir şeyi anlatabilirim. Neyse. Önümdeki yani ters taraftan yani bu tarafa doğru gidiyordum ben. U dönüş yapacağım. Karşımdaki kişi, tam önümdeki kişi öyle ani bir şekilde durdu ki ben de hani daha ışığa doğru var. Önünde araba yok sanıyorum. Ve karşıdan tam ikindinin güneşi gözüme doğru vuruyor ve gözüm yaşarmaya başlamıştı. Ben şöyleydim. Çok kötü bir durummuş. Karşımdaki adam durunca ben de aniden frene bastım. Dümenim düz. Dümenim düz olmasına rağmen sağa sola doğru kaydım ve tramvayın geçtiği kaldırıma çıktım. Kaldırım gibi değil aslında. Çok yüksek değil. Hani kaç santimdir? Max 4 santim falan yani yükseklik. 4-5 yani. Öyle üste çıktım. Ben sağa çevirmeme rağmen sola doğru döndü. Dümen sola doğru döndü. Anlamadım bunu. Ama çok şükür hani çok fazla ileri gitmedim zaten. İki ön tekerim çıktığı gibi ben durdum. Ve oradan da geri çıktım. Devam ettim. Böyle anlarda düşündüğüm şey arkamdaki acaba ne düşünüyor falan oluyor. Neyse ki çok çok büyük bir şey değil. Daha önce de buna benzer daha yüksek bir kaldırıma çıkmıştım. Orada daha çok korkmuştum. Şu an o kadar korkmuyorum çok şükür. Yarın film izlemem gerekiyor. Hoca film izlemeden izlemiyorsanız derse gelmeyin dedi. Bizim de bölümün zorlukları falan. Yok yok, izlemem gerekiyor. Geçen haftaki filmi unutmuşum derste. İzlediniz mi diyor. Ne filmi falan oldum. İzlemediniz mi falan oldu. Hocam ne filmi yani? Ne filmi olabilir? Söylemişsiniz. Ben unutmuşum. Şimdi inşallah unutmuyorum. Neyse görüşürüz yarın. Kendinize dikkat edin. Bu videonun neresi hiçbir fikrim yok. Yani çünkü muhtemelen bir videonun ortası da hangi videonun ortası onu anlayamadım. Neyse yarın görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bye. Şimdi dersimiz 9.25'e alınmış. Çok güzel park ettim bence. Gayet iyiydim. Merve'yi bekliyorum. Görürsek. Tamam, gördüm Merve'yi. Borda takmış. Havalar hafiften soğumaya başladı ama siz bu videoları muhtemelen kar falan yağarken izleyeceksiniz. Neyse fakülteye doğru geçelim ya. İçeride otururuz, dolanırız. Yapacak bir şey yok. Bir saatimiz var.
Anasını satayım bir saat ne ya? Hadi seninki sonra ertelendi. Biliyoruz.
Ben bir de kardeşim 8.30'da gelecek. Mecbur geliyorum da. Sen niye?
Ya dedim ya tramvay. Kanka 5. tramvaya bindiğimi biliyorum ben bugün için ya.
Merhaba.
Merhaba efendim.
İyi.
Üç kere. Nasıl üç kere merhaba.
Günaydın.
Evet, bu kadar. Oha.
Ya o bir dakika dur.
Hazırlanamıyorum şu an. Niye bana doğrultuyorsun? Kapat. Ben gidiyorum.
Ölü olduğu için ne kadar mutlu.
Ben sırf müziği ağlarım şu an.
Bak bak bak.
Oo.
Çok iyi abi. Bayağı bak burayı ben çok en sevdiğim.
Filmin hakkında düşüncelerin?
Güzel olmuş. Yani bence o kadar kısıtlı vakite göre iyi bir film çıkartmışsın. Onun haricinde geçişler güzel olmuş.
Bence de bir tık iyiydi. Ya ilk de bir de çok aksilikler yaşadığım için hiç yoktan iyi. Sınıftakilerinkini izleyince benimki iyi geldi bu arada.
Bir de arkadaşlar o dönemler ben ciddi manada çok mutsuzdum.
Hani daha kötüleri vardı. <laughs>
Gerçekten rolümü çok.
Evet.
Bir de o gün benim koluma karga konmuştu. Garip bir gündü yani. Hatırlıyor musun sen onu?
Evet, evet hatırlıyorum ben.
Mezarlıkta.
Evet.
Son sahne çok iyiydi. Son sahnede yürüdüğü sahne tam bir hayalet hissi verdi.
Bakın canlandırıyorum yine.
Bak aynısını yapıyor bak. Bak.
Kaybol. Şimdi kaybol.
Bak.
<laughs> Yemekhaneye gidiyoruz. Dersten çıktık. Gül çok mutlu. Üf, bu arada iyiymiş araba. Bayağı iyiymiş. Elledim. Artık namusum.
Bu ne?
Tint. Pahalı değil bu arada, indirimli.
Oo, çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Çilek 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 çilek.
Evet, çok güzel kokuyor.
Bayıldım. Bir tane kız var ve burayı koyma bak.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak çok koyarsan bütün stickerlarını gösteririm herkese. Tehdite bak.
YouTube kanalı açmış sırf bunun için.
Sedef'in stickerları.
Allah belanı vermesin. Hadi kalk gidiyoruz.
Bence de.
Ben sana böyle şeyler de yaptım mı?
Ne yapacaktın da?
Bu kalemi çok seviyorum ama
Öyle değil bak.
markasının ne olduğunu da bilmiyorum. Annemden çaldım.
Bitmiş çünkü.
Çok güzel gösteriyor gözü.
Gözü?
Evet. Gözümün içine sürüyorum çünkü. Bu kadardı. Make-up.
Pencere açın. Pencere. Bir tanesi yetmiyor. İçerisi kokuyor. Arkadaşlar.
Evet, erkek çok. Oo. Hocamız geldi. Şimdi ders işleyecek. Mercan hala pencereler açtı ve sınıfta çok fazla erkek var. Arabam
Arabasını şu an bulamıyor biliyor musun?
şu muhtemelen de.
O değil. Git bak.
Hadi gelin.
Hadi git bak. O değil.
Şu mu acaba? Aa, olmuş. Ben oradaki sanmıştım. Arabamın park ettiğim yeri unuttum. Tesbihten tanıdım.
Gördüm mesajı da atıyor herhalde. Oraya üye falansa bu arada ben.
Arkadaşlar nasılsınız?
Soykırıma şahit olmak diye bir konferanstayız şu an.
Şu anda Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya yaklaşık 1-2 kilometre uzaklıkta bulunuyorum. Oradan zaten sabit canlı yayınımıza devam ediyoruz.
Mandalina soyuyor.
Ve yaklaşık da bizleri izleyip bir şekilde ilerleyen yıllarda, kariyerlerinde bu doğrultuda geliştirmek isteyen genç arkadaşlarıma buradan söyleyebileceğim konuların en başında şu geliyor.
Şu an Gazze'de olan bir gazeteciyle görüntülü konferans yapılıyor. Onu dinliyoruz.
Tabii ki biz olabildiğince
Hayat sana mandalinalar verdiğinde.
Orada ilk cumayı kılmaya gidenlerin ve bizlerin üzerine o tomalarla lağım suyu sıktılar. Yani cuma namazı kılmaya isteyenlerin üzerine sıkıyorlar ki hani necaset bozulsun, kılamasın.
Şimdi bu noktada bir saldırı gerçekleşti. Elinden vurulan kişi bir basın mensubu. Basın mensubunun yerde kıvrandığını görüyorsunuz. Elinden vuruldu. Yanlış hatırlamıyorsam da El Arabiya ya çalışan bir foto muhabiriydi. Daha sonrasında yaralı bir şekilde kurtuldu. Neyse ki bir şey olmadı ve dronlarla üstümüze gelindi. Burası Filistin toprakları. Yani resmi olarak dünyada birçok ülkenin kabul ettiği ve Birleşmiş Milletler'in de kabul ettiği bir resmi toprak ama İsrail istediği zaman buraya bu şekilde saldırılar yapabiliyor.
Sedef kamerayı bıraktı bize. Çantası bende. Şu an bunu nasıl takacağımı bilmediğim için küçük haliyle kullanıyorum. Sauda.
Hayır.
Beyaz kiraz.
Beyaz kiraz. Ne diyeceğim?
Sarı kiraz diye de geçiyor.
Beyaz değil.
Beyaz kiraz.
Ereğli.
Sen de yaptıklarını göster.
Bana yapma.
Yıllık 10.000 tona kadar ihraç edilebiliyor.
Allah da şu anki tavrını sorsun.
Ve kiraz sapı ödem ve iltihap giderici olarak çay gibi demlenerek içiliyor. Kiraz sapı ödem, iltihap giderici olarak tıbbi bitkidir. Meyve olarak tüketiliyor.
Eşarbım çok kötü şu an, eve dönüyorum. Videoyu yine kapatmayı unuttuğumu fark ettim. BİM'e girdim. Yani marketten birkaç almam gereken şey vardı. Aktüel kısmına da baktım.
Yani bu Twitter'da o kadar ünlendi, o kadar ünlendi ki yani hafif çizim yeteneğim var gibi. Bakın yeteneğim var demiyorum. Hafif vardı. Ben bunu geliştirmedim. Sonra bu kalemle çizilen şeyler o kadar hoşuma gitti, o kadar hoşuma gitti ki. Yani kalem fiyatlarından haberdar değilim. 240 lira ya da 30 lira verdim. Ne kadar iyi bilmiyorum ama çizim yapan insanlar çok güzeldi. Çok mutluyum şu an. Yani akşam gidip çizim deneyeceğim. Yani inşallah yapabilirim. Çizmeyi geliştirmek istiyordum zaten. Bunu söylemeden geçmeyeyim dedim. İyi akşamlar hepinize. Hayırlı akşamlar. Aa, çok mutluyum. Yani çok çok mutlu değilim ama çok mutluyum. Bunu demek istedim.